İnanılmaz bir şampiyonluğun var. Fransa'da Porsche Carrera Cup'ta. Yani o olacak iş değil. Hani biz de bu işlerle uğraştık. Hem en iyi turu attın, hem birinci oldun falan, hem de bunları e, ekipmanlar maksimumda değilken yaptın. Onu bize bir anlatır mısın? Çünkü çok konuşuldu o dönemde bu.
Yani o, o gün o yarışa girerken bir mucize lazımdı. Aslında mucize yüzde yetmiş beşi olmuştu. Ama son, yani benim yarışı kazanmam gerekip rakibimin dokuzuncu, sekizinci olması gerekiyordu ve gerçekten o yarışta dokuzuncuydu.
Anlat bir ama durumu anlat. Kaç puan fark?
Ben birinciydim ama e, yarışın en hızlı turuna bir puan daha veriliyor. Ve o puan rakibimde olduğu için şampiyon olamıyordum. E, ve bana dediler ki ya, takım telsizden, hani Ayhancan en hızlı turu da atman lazım. Hani kazanman yetmiyor. Şu an en hızlı turu da atmamız gerekiyor. Yani otuz dakikadır yarışıyoruz.
Yarış sonu.
Zaten yorgunum artık. Zaten stres, hani baskı, her şey üst üste aracın içerisinde.
Ha bir de lastikler bir de yani.
Lastikler bitik. <laughs> En hızlı tur atman gerekiyor. Tabii ben de öyle olunca bir iki tur lastiklerimi soğuttum. Arkayı biraz yavaşlattım. Çünkü tur denemem gerekiyor. Lastikler çok sıcak. Hani şeyden takip edebiliyorsunuz. Ben bir iki tur hafif tempomu düşürdüm. Arkadakiler yaklaştı, yaklaştı, yaklaştı. Artık dedim bu tur zamanı atmam lazım. Çok ufak bir farkla, böyle binde on beş, binde yirmilik bir farkla e, yarışın en hızlı turunu alıp o sayede o bir puanla şampiyonluğu da e, almış oldum. Yani aslında şimdi dönüp baktığımda motorsporda hep böyle hikayeler var, çok bilinmeyen ve gerçekten e, şampiyon olmakla olmamak arasındaki şey çok ufak. Yani insanlar hani onu bazen dışarıdan anlayamayabiliyor ama bizim sporda gerçekten şampiyon olmakla olmamak arasındaki çizgi bu kadar. Yani böyle binde yirmiler, binde elliler konuşuluyor. Çok ufak detaylar.
Tabii canım.